Konya'da belediye neden e, sokak sanatçılarına izin vermiyor?
Vermiyorsa çok ayıp ediyor. Çok çok ayıp ediyor. Ve vahim bir hata yapıyor. Hem hükümete zarar vermiş oluyor, hem millete zarar vermiş oluyor, hem sanata zarar vermiş oluyor, hem güzelliğe zarar vermiş oluyor ve çok kötü bir imajı olur. Sakın, sakın, sakın biz de uyaralım. Ee, E-posta tabir edilen posta sistemleri var. Sizler de yazın, herkes yazsın. Aman, aman, aman. Bir hatadır olmuş. Bu hatayı bir daha tekrarlamasınlar. Konya zaten müziğin şehridir Konya. Nereden çıktı bu ya? Tabii ki olacak. Sokak sanatçısı. Eğer onu da kaybedersek sanat kalmıyor. Ne yapıyorsunuz siz ya? Çok büyük hata olur. Uyarırız, hatırlatırız.